Arkadaşlar merhaba. Sizinle on yedinci ve on sekizinci yüzyılda Osmanlı Devleti ile ilgili sorular çözeceğim. bir. Osmanlı Devleti Batı'yı anlamak için Avrupa'nın önemli başkentlerinde daimi elçi, elçiliklerin e, açılmasını sağlamıştır. Daimi elçilikler aşağıdaki padişahlardan hangisi döneminde açılmıştır? Bak şimdi. birinci. Abdülhamit değil. üçüncü Mustafa değil. birinci. Mahmut değil. üçüncü. Ahmet, üçüncü Ahmet döneminde geçici elçilikler açıldı. Daimi elçilikler ise üçüncü Selim döneminde açıldı. iki. Mühendishane-i Bahri Hümayun aşağıdaki padişahlardan hangisinin döneminde kurulmuştur? Şimdi bu bilgi sorusu direkt. Ee, üçüncü Mustafa. Hani hiçbirine bakmadan direkt üçüncü Mustafa diyorum çünkü bilgi sorusu. Hani yorum yapılamaz burada. Aşağıdakilerden hangisinin on sekizinci yüzyıl ıslahatlarından olduğu söylenemez? Şimdi Hendeshaneyi on sekiz, İrad-ı Cedid on sekiz, Sekban Cedid Dursun, Nizam-ı Cedid. Bunlar üçüncü Selim bak. üçüncü Selim, İrad-ı Cedid Hazine, İstihkam Okulu birinci Abdülhamit, Sekban Cedid, ikinci Mahmut, e, ikinci Mahmut bin sekiz yüz otuz dokuzda, yani on dokuzuncu yüzyıl ıslahatı Sekban Cedid. dört. Rusların Küçük Kaynarca Antlaşması ile Ortodoksları koruma hakkı hakkını alması aşağıdaki gelişmelerden en çok hangisine neden olmuştur? bir. A. Rusya kapitülasyon hakları elde etmiştir. B. Katolik Kilisesi bu durumu protesto etmiştir. C. Ruslar Osmanlı Devleti'nin işlerine karışmaya başlamıştır. D. Ruslar Doğu Anadolu'daki halkı Osmanlı'ya karşı kışkırtmıştır. E. Kutsal mekanların güvenliği Ruslara bırakıldı. Hayır. Şu Katolik, pardon C. C olacak. beş. Gerileme döneminde görülen aşağıdaki yenilik ve ya da ıslahatlardan hangisi Osmanlı Devleti'nin Avrupa'nın siyasal üstünlüğünü kabul ettiğini en iyi kanıtlar? Siyasal üstünlük. Nizam-ı Cedid'in kurulması. Yok, bu askeri açıdan hayır. Avrupa'dan subayların getirilmesi. Bu da askeri açıdan. Deniz Harp Okulu'nun açılması askeri açıdan. Avrupa tekniğine uygun olarak sürat topçuları ocağının açılması askeri ama Avrupa ülkelerinde elçilik açılması siyasidir.
Altıncı soruya geldik. Küçük Kaynarca Antlaşması'nın yukarıdaki maddelerinden hangisi Panslavizm hareketinin güçlenmesini sağlamıştır? bir. Rusya Karadeniz'de donanma bulunduracak. Yok, alakası yok. Osmanlı ülkesindeki Ortodokslar Rusların koruması altına girecek. Evet. Arkadaşlar Panslavizm politikası neydi? Rusların Balkanlarda e, Balkanları Slavlaştırma politikasıydı. Kendi yanına çekme. Siz farklı bir ırksınız. Siz bir arada olmalısınız ve isyan etmelisiniz. Kendi gücünüzü yakalamalısınız niyetindeydi Rusya. Ve bunu ikinci maddeyle gerçekleştirmek istedi. bir. yedi. Üçüncü Ahmet döneminde yukarıdaki alanlardan hangilerinde ıslahat çalışması yapıldığı söylenebilir? Şimdi e, ne vardı? Humbaracı Ocağı kurulmuştu. Toplumsal. E, mat, özel matbaa yine toplumsal. Hmm, çiçek aşısı bulunmuştu. E, sağlık alanında. bir ve iki. Aşağıda sekiz. Aşağıda verilen gelişmelerden hangisi Osmanlı Devleti'nin Avrupa'daki gelişmelerden etkilendiğini kanıtla, kanıtlamaz? Ha, Avrupa'daki gelişmelerden etkilendiğini kanıtlamaz. Tamam. Şimdi matbaanın kullanılması evet Avrupa'dan alındı. Ee, ve Kara Mühendishanesi'nin açılması evet. Nizam-ı Cedid ordusunun direkt zaten Fransa'dan alınmıştı. Yunanistan'ın bağımsızlığını kazanması Fransız ihtilalinden etkilendi. Kafes usulünün uygulanması bu bizim iç, yani Osmanlı Devleti'nin iç işlerinde olan bir uygulamadır ve birinci Ahmet döneminde yapılmıştır. dokuz. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin kendi gücüyle dış sorunlarını çözemeyeceğini ortaya koymuştur? A. Lale Devri'nin patronu Halil İsyanı ile sona ermesi. Yok. Yani Lale Devri patronu Halil İsyanı ile sona erdi. Kendi içinde oluştu. Kendi içinde sessizleştiler. bin yedi yüz on sekiz Osmanlı-Avusturya Savaşları'nda Osmanlı lehine İngiltere'nin barış için arabuluculuk yapması. Hmm. Şimdi biri biri için ara, arabuluculuk yapılıyorsa ve asıl e, işin içinde olması gereken kişi yoksa bu kendi gücünü kaybettiğini gösterir. Hiç diğer şıklara bakmıyorum. onuncu soru. Osmanlı Devleti ile Rusya arasında imzalanan Küçük Kaynarca Antlaşması'nın aşağıdaki e, maddelerinden hangisi Osmanlı'nın Kırım ile kültürel ilişkileri devam ettirmek istediğini kanıtlar?
A. Kırım halkı dini açıdan halifeye bağlı kalacak. Diğerlerini siz okursunuz. Ben cevabı buldum. Okumak isteyen okuyabilir. Rusya Karadeniz'de donanma bulunduracak. Alakası yok. Kırım'ın e, kültürel yapısı, e, kültürel ilişkileriyle alakası yok yani. E, isteyen halk e, istediği yere göç edebilecek. Hristiyan halk kutsal yerleri serbestçe ziyaret edebilecek. Kırım'a bağımsızlık veriliyor. Evet. A yani. Üçüncü Selim yapmış olduğu yeniliklerle yerli malının kullanmasını tavsiye etmiş ve desteklemiştir. Bu uygulama aşağıdakilerden hangisine yöneliktir? A. Osmanlı sanayisini geliştirmeye, kapitülasyonların etkisini arttırmaya, yok bu, bu bunun yok alakası yok bundan. Tarımsal üretimi arttırmaya yok. Ee, gümrük vergilerini azaltmaya, dur bu, bu da kalsın. Ham madde ihtiyacını karşılamaya. Şöyle. Şimdi yerli malını hangi alanda? Şimdi üçüncü Selim döneminde biz sanayi, yani Osmanlı Devleti sanayi anlamında çökmüş durumdaydı ve e, biz sürekli e, Osmanlı Devleti sürekli dışarıdan e, ithalat yapıyordu. E, üçüncü Selim'in yapmak istediği şey Osmanlı sanayisini geliştirmek. Yani çünkü o dönemde sanayi yerlerdeydi. on iki. Aşağıdakilerden hangisi on sekizinci yüzyıl ıslahatçı devlet adamlarından değildir? Humbaracı Ahmet Paşa evet. Hoca Ragıp Paşa evet. Halil Hamit Paşa evet. Nevşehirli Damat İbrahim Paşa evet. Ee, yani diğerlerini hiç bilmeyip Ahmet Cevdet Paşa'yı bilen, yani Mecelle'yi bilen biri zaten bu adamın e, on sekizinci yüzyıl değil de on dokuzuncu yüzyılda olduğunu bilir yani. Evet. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.